Oğlum bak.
<laughs>
Bir geylik varsa söyleyebilirsin bize bak. R P adı altında
Kanka.
Harbi oğlum biz seni dışlar mıyız lan?
gizli gizli yapıyor olabilirsin.
Kanka bak en fazla iki üç kişi var aklımda.
Arkadaşlar rol bu rol.
Seni üç ay zorbalarlar. Sonra bir anda kabullenilir. Yani hiç sorun olmaz.
Bir şey diyeceğim. Sence abi ben zorbalayacak o iki üç kişide miyim?
Evet.
Ben bu çocuğun
Emin arkadaşlığı keser büyük ihtimal.
Ben de.
arkasında dururum.
Ama yok öyle bir şey gerçekten.
Ya olur olmaz.
Kanka.
Bize ne oğlum? Bizi hiç ilgilendirmez yani.
İlgilendirmiyor.
Buna koyayım. Yok öyle bir şey.
Saygı duyuyoruz ya.
Ya bunlar seçim yani olabilir.
Seni projeye çevireceğiz. Limon tayfanın geyiği.
Hayır istemiyorum ben proje olmak. Hayır.
Evet oğlum bak biz kozmopolit bir ekibiz. Her kesimden bizim üyemiz var.
Evet bu arada her daldan biri var. Bir tane geyimiz olmadı.
<laughs> Abi belki on yıl sonra olabilir ama şu an öyle bir düşüncem yok.
Ya aslında aslında var da pasif yoktu abi bak.
<laughs>
Bunu da oraya koyuyoruz işte.
Kimden hoşlandığımı da
İlk bana söyle, ilk bana söyle.
O benim hiç umurumda olmaz.
söyleyeceğim abi. İlk sana söyledikten sonra.
Bir dakika, demek ki birisi var.
Olmaz.
Demek ki bak birisi var.
Tamam evet şş, üstüne gitmeyin.
Var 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 var.
Dur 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 üstüne gitmeyin şu an.
O cümleyi kurarken Mert'e baktı.
Bak. Arkadaşlar o kim biliyor musunuz? Arkasına bak, şurada morlu bir çocuk var. Onun hedefi o o.
Morlu çocuk. <laughs> Götüm götüm de geliyor bak.
Lan ben mi? Lan yürü git.
Götüm götüm de geliyor.
Orada da etrafına bakıyor. Kendi rengini göremiyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu çocuğun kimin mabadına fokuslanırken fotoğrafları var biliyorsunuz.
Bak nasıl gülüyor, kıkır kıkır nasıl gülüyor ha.
Seni öldürürüm lan.
<laughs>
Seni öldürürüm lan. Ya da imkansız crush.
Kemal'im.
İmkansız crush. Emin.
Oo yok lan, yok yok yok.
Onu bir...
İmkansız crush.
Vallahi...
Uy uy babo.
<laughs>
He, hele dur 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 yavaş ol yavaş yavaş yavaş.
Kesin sesinizi.
Night
Ya
Abi. Abi utancımdan yerin dibine girdim şu an.
Arkadaşlar.
Oğlum utanma lan utanma.
<laughs> Ey Allah, neyse arkadaşlar.
Hoşuna gitti.